E, sizleri rahatlatayım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin onurlu gençlerinden Muharrem İnce'ye destek. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Eski Gençlik Kolları Başkanlarından Ufuk Çiçek yaptığı açıklamada Türkiye kamuoyuna, bizler AK Parti'nin iktidar olduğu iki bin iki yılından bu yana gericiliğin pençesinde kıvranan ülkemizi aydınlık yarınlara taşımak için gece gündüz sokaklarda mücadele eden, bedel ödeyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin yurtsever onurlu gençleriyiz. Yıllardır hiçbir şahsi çıkar ve beklenti gözetmeden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere hedef gösterdiği aydınlık ve bağımsız Türkiye yolunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için mücadele ediyoruz. Üzülerek belirtmeliyiz ki gerekirse uğrunda canımızı bile verebileceğimiz partimiz son seçimlerden ağır mağlubiyetlerle ayrılmıştır. Partimizin genel merkez yönetimi görevde oldukları süreçte parti içi demokrasinin kurallarını yeterince işletememiş, örgütleri hiçe saymış ve çözümü sağ profilli adaylarda aramıştır. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde daha ilk turda Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi partimiz açısından bir hezimettir. Hal böyleyken partimizin yöneticileri öz eleştiri vermek yerine başarısızlığın faturasını sandığa gitmeyen vatandaşa çıkarmış, siyasal İslamcı Cumhurbaşkanı adayımızın doğru bir seçim olduğunu açıklamışlardır dedi. Ufuk Çiçek açıklamasına şöyle devam etti.
Türkiye kamuoyuna, bizler A K P'nin iktidar olduğu iki bin iki yılından bu yana gericiliğin pençesinde kıvranan ülkemizi aydınlık yarınlara taşımak için gece gündüz sokaklarda mücadele eden, bedel ödeyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin yurtsever onurlu gençleriyiz. Yıllardır hiçbir şahsi çıkar ve beklenti gözetmeden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere hedef gösterdiği aydınlık ve bağımsız Türkiye yolunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için mücadele ediyoruz. Üzülerek belirtmeliyiz ki, gerekirse uğrunda canımızı bile verebileceğimiz partimiz son seçimlerden ağır mağlubiyetlerle ayrılmıştır. Partimizin genel merkez yönetimi görevli oldukları süreçte parti içi demokrasinin kurallarını yeterince işletememiş, örgütleri hiçe saymış ve çözümü sağ profilli adaylarda aramıştır. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde daha ilk turda Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi partimiz açısından bir hezimettir. Hal böyleyken partimiz yöneticileri öz eleştiri vermek yerine başarısızlığın faturasını sandığa gitmeyen vatandaşa çıkarmış, siyasal İslamcı Cumhurbaşkanı adayımızın doğru bir seçim olduğunu açıklamışlardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürkçü ve sosyal demokrat çizgisinden gittikçe uzaklaşması milyonlarca sol seçmen gibi biz partili gençleri de derin bir endişeye ve hayal kırıklığına itmektedir. Bizler yıllardan beri cebimizdeki yemek paramızı dahi partimizin başarısı uğruna harcarken, bir Mayıs'larda işçinin, emekçinin yanında saf tutarken, altı Mayıs'larda Deniz Gezmiş ve yol arkadaşlarını ararken, bir Haziranlarda Gezi'de can verirken bugün partimiz sağ politikalara hapsolmuş olmasını kabul etmiyoruz.
Bizler partimizin eriyip gitmesine, sermaye partilerine benzemesine seyirci kalmayacağız. Önümüzdeki olağanüstü kurultayda parti içi demokrasinin işlemesi için, parti tüzüğünün çağdaş demokratik sol anlayışa uygun bir şekilde değiştirilmesi için, lider sultasının ortadan kaldırılması için, iki seçimde başarısız olan genel başkanların tüzük gereği görevinden düşmesi için, Cumhuriyet Halk Partisi gençlik örgütlerinde mücadele eden yoldaşlarımızın partinin önemli noktalarında değerlendirilmesi için, partimizin solculaşması, demokratikleşmesi, devrimci duruşuna dönebilmesi için ve her şeyden önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin milyonlarca yurttaşa iktidar umudu verebilmesi için cesur bir çıkışla örgütün sesi olan, doğruları korkmadan ve güç dengesi gözetmeden söyleyen değerli Yalova Milletvekilimiz Sayın Muharrem İnce'ye çıktığı genel başkanlık yolunda desteğimizi bildiriyoruz. Yaşasın sol, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye. Bu bildiriye, bu bildiriye destek veren Gençlik Kolları İl Eski Başkanlarını sizlere sunuyorum. Gençlik Kolları Ankara İl Eski Başkanı Mert Ünlü, Gençlik Kolları Antalya İl Eski Başkanı Önder Kurnaz, Gençlik Kolları Artvin İl Eski Başkanı Mehmet Çetincan, Gençlik Kolları Balıkesir İl Eski Başkanı Oğuz Karataş, Gençlik Kolları Bolu İl Eski Başkanı Mehmet Fırat Kaya, Gençlik Kolları Bursa İl Eski Başkanı Taylan Devrim Ercan, Gençlik Kolları Çanakkale İl Eski Başkanı Barış Adak, Gençlik Kolları Diyarbakır İl Eski Başkanı Berat Kuzu, Gençlik Kolları Edirne İl Eski Başkanı Ebru Karayalçın, Gençlik Kolları Erzurum İl Başkanı İl Eski Başkanı Naim Gezmiş, Gençlik Kolları <clears throat> Eskişehir İl Eski, İl Eski Başkanı Çağkan Taşçı, Gençlik Kolları Gaziantep İl Eski Başkanı Mehmet Durdu, Gençlik Kolları İzmir İl Eski Başkanı Emre Yılmaz, Gençlik Kolları İl Eski Başkanı Mert Kozulu, Gençlik Kolları İl Eski Başkanı <clears throat> Cumhur Genç, Gençlik Kolları Kayseri İl Eski Başkanı Emrah Özgen, Gençlik Kolları Kırklareli İl Eski Başkanı Arif Emre Özdemir, Gençlik Kolları Kocaeli İl Eski Başkanı Uğur Bakkal, Gençlik Kolları Kütahya İl Eski Başkanı İbrahim Öztürk, Gençlik Kolları Muğla İl Eski Başkanı Ozan Ercan, Gençlik Kolları Sivas İl Eski Başkanı Alpan Polat, Gençlik Kolları Tekirdağ İl Eski Başkanı Cem Komşu, Gençlik Kolları Yalova İl Eski Başkanı Hakan Kıran. Gençlik Kolları Van İl Eski Başkanı Rıdvan Aktaş. Herkese katılımından ötürü teşekkür ediyoruz.
Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz doksan yedi otuz dört altmış iki.